Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kardan adam olarak bir doğumdan ölüme gibi bir enteresan video içeriği buldum ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün arkadaşlar bir su tanesi olarak başlayıp en sonunda bir kardan adamın sonuna kadar neler yaşadığını göreceğiz. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz mutlaka like ve yorum sayılarınıza bana fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Aynı şekilde de kanala hala abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi biz bir su tanesiyiz ve bu su tanesi olarak da artık yavaş yavaş hayata başlayacağız. Şimdi şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi ben şu an bir tanecik karlı alanda aşağı doğru süzülüyorum. Şimdi aşağı doğru süzülünce, yani düz mantık baktığınızda aslında ben bir kar tanesiyim. Şu an bakın yavaş yavaş suyla yavaş yavaş kar olarak aşağı yeryüzüne doğru geliyorum ve olayımız da burada başlayacak zaten. Şimdi haliyle kar adam olmak istediğimiz için bakın yavaş yavaş kar seviyemiz artıyor zaten ve biz bu kar seviyesi arttıktan bir süre sonra yavaş yavaş hareket etmeye başlayabileceğiz. Bakın şu an baya baya bir kar adam olacak şekilde bir hayli karı toplayabiliriz üstümüzde. Kar olmayan bölgelerde yürüdüğümüzde de bir hayli sıkıntı olacak derken tamamdır, güzel. Artık yeryüzüne inebildik ve yürüdüğümüz yerleri de yavaş yavaş kar yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi zaten bu çimen alanlarda da karları halledebiliyoruz. Elimizde dört tane atılabilir kar topu var ve bu kar topları hiçbir zaman bitmiyor. Yani şu an normal tekstürümüzün beybi olduğuna bakmayın. Aslında biz bir kardan adamız. Birazcık kasıyor gibi enteresan bir görüntüsü var. Ancak çok da kastığını söylemek mümkün değil. Değişik bir görüntü yapmışlar. Gerçekten tam bir yılbaşı temalı içerik olmuş. Şimdi bizim olayımız şu ki arkadaşlar, karlı biyomlardan uzaklaştıkça erime durumu söz konusu ve erime durumunda zaten hemen önümüzdeki sayaçtan görüyoruz. Tabii çok parlak bir alan burası şu an. Net bir şekilde gözükmüyor. Ancak şöyle toprakta gördüğümüzde bakın zaten tam olarak şurada bir soğuk sayıcı gibi bir enteresan bir şeyimiz var. Şimdi kafamıza bir tanecik kabak koymamız lazım ve o kabağı da bulmamız lazım. Umarım o kabak bize denk gelir. Denk gelirse kendimizi birazcık daha büyütebiliyormuşuz anladığım kadarıyla. Bu arada bu da tepeki de açıklama kısmına koyacağım. Siz de mutlaka arkadaşlarınızla beraber veya kendi başınıza bunu test etmeyi unutmayın. Gayet de güzel bir şeymiş. Yalnız tek sıkıntılı kısmı şu ki bizim galiba kar bloğu olarak büyümemiz için gereken bal kabağını bulamamak olacak. Abi bayağı yürüyoruz ediyoruz da ne canlı var ne bir şey var. Ben anlamadım. Gerçekten çok garip. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada direkt tıkladığımız zaman enteresan bir Arapça yazı geldi. Ben bu bal kabağı muhabbetini test ettim ve test ettiğim şekilde de direkt haliyle takmış bulundum. Bakın şu an gördüğünüz gibi bir soğuk sayıcımızda sıkıntılar olmaya başladı ve üç tane soğuk görüntümüz, aslında bu da soğuk can diyelim biz en iyisi. üç tane soğuk canımız azaldı ve elimizdeki şu an oklar hasar veriyormuş derken abi kafamıza buz düştü. Sanırım oku attığımız yere bir sürü buz kütlesi geliyor. Evet, bu şekilde hasar verebiliyormuşuz anladığımız kadarıyla. Tamamdır, bu güzelmiş. Eğer karşımıza bir çete falan çıkarsa bu şekilde hayatta kalabiliriz diye düşünüyorum. Shift bastığımızda falan ekstra bir özelliğimiz var mı bakalım. Sanırım shift bastığımızda vesaire bir özelliğimiz yok. Ancak suya girdiğimizde bir şeyler oluyor mu? Şöyle bakalım. Ee, sanırım hiçbir şey olmuyor. Hatta bir dakika şuraya bir şöyle atalım. Mesela suyun altına attığımda eyvah, az kalsın kendimizi gene sıkıştırıyorduk. Burada mesela bir tane tavşan var. Tavşan gel buraya. Sanırım tavşan değil de ben öldüm. Harika. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar tavşanlara çok bulaşmak mantıklı değilmiş. Bir de arkadaşlar balkabandan sonra şöyle bir olay oldu.
Şimdi normalde biliyorsunuz ki biz attığımızda bir tane atılıyor, ancak shift basarak attığımızda böyle bir sürü bir sürü çıkıyor ve tabi bunların çıkmasının güzel yanı da var ancak düşüş sorunu da var. Bakalım düştüğünde buzullar geliyor mu? Allah Allah, buzullar gelmedi. Nedenini anlamadım. Sanırım normal attığımızda buzlar geliyor. Diğer türlü eğilerek attığımızda sadece saldırı olarak kullanabiliyoruz düşündüğüm kadarıyla. Şimdi ben şu koskoca deniz gördüğünüz gibi buzla kaplanmış ve bu buzlu kaplı alanı birazcık gezmek istiyorum. Bir kar adamı normal hayatta neler yapar inanın bilmiyorum. Umarım günün sonunda eriyip bitmeyiz. Tek korkum o açıkçası derken evet bir şeyler olmaya başladı gene, tam çözemedim ne olduğunu ama sanırım bir şeyler yaptık istemeden. Kendimizdeki bu soğuk canı arttırmamız lazım. Bunu nasıl arttıracağız inanın pek bir fikrim yok. Hatta şuradan ben bir acaba odun falan toplasam bunlar benim işimi görür mü? Bunu da merak etmedim değil açıkçası. En azından ne bileyim bir çalışması falan yaparsak belki işimizi görecek şeyler de yapabiliriz. Dışarıda bayağı bir kar yağıyor zaten gördüğünüz gibi ve etrafımızda da hiç canlı yok. Aa bir dakika, altındaki bloğun üstü kar dolmuş. Anladım. Değişik. Galiba durduğumuz yerde ekstradan bir kar katmanı oluşuyor arkadaşlar ve bu kırılmıyor sanırım çözebildiğim kadarıyla. Aynen bakın. Bunu ne kadar kırarsak kıralım. Bu çok da bir işimize yaramayacak. Peki abi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi normalde biliyorsunuz ki her normal Minecraft oyuncusu eline ilk önce bir tahta kazma kılıç falan alır. Ben gidip kürek alacağım ve bu küreklerle kar toplayacağım. Acaba bu karları toplayınca ekstra bize bir şey katacak mı onu merak ediyorum. Böyle bunları aldık. Başka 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 bir şey yapabiliyor muyuz? Veya ne bileyim şöyle bir kar bloğu falan koyalım altımıza. Böyle iki blok daha koyacağım. E abi hiçbir şey yapılmıyor bunlara. Bakalım, yok. Hiçbir şey olmuyor ve yanlışlıkla galiba. Tamam güzel. En azından kafamıza buzlar düşmedi. Bir tane daha kabak var. Şöyle kabağı alıp sağ tıklayabiliyor muyuz ya da kafamıza geçirebiliyor muyuz? Ha tamam, artık normal kabak görüntüsü veriyor ve yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada sanırım bu kabağı koyduğumuzda daha farklı bir şey daha kattı sanırım bize. Bakalım. Sanırım hiçbir şey katmamış da olabilir. Diyecektim ki bir dakika. Bakın abi durduğumuz yerde böyle sürekli kar üretiyoruz altımızda. Çok garip bir alan oluşuyor ve bunun ne olduğunu da anlamadım. Az önce olmuyordu çünkü bu bal kabağını koyduğumuzda oldu. Sanırım her kar koyulduğunda da ister istemez kırılıyor bunlar bu sayesinde diye düşünüyorum. Çünkü diğer yerlerde pek bunu görmemiştik. Hop abi şöyle buralarda bir şeyler var mı diyeceğim de neyse buralarla da çok uğraşmayalım. Hatta şu bal kabağını da bir çıkartalım da zaten her yer karlı. Bir de ekstra minicik bir alandan görmeyelim. Şimdi abi bunları bir şekilde kullanmamız lazım. Anam katil tavşan. Bundan uzaklaşalım. Ben beyaz tavşanlardan korkuyorum bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli bir hal alabiliyor. Aa bal kabağı, bir sürü bal kabağı buldum. Bir dakika. Sonunda denk geldik bir sürü bal kabağına ya. Bizim hiç yemeğimiz yok. Bu bal kabaklarından da işimizi görebilirsek gerçekten çok iyi olabilir. Ancak tabi bunları yapabilmek için de bunlara bir oymak lazım. Oyma bal kabaklarını anca yerden falan denk gelirse alabiliyoruz. Onlarca başka hiçbir şekilde denk gelmiyorlar. Baksanıza abi bal kabağı içinde, daha doğrusu bal kabağı turtası içinde yumurta ve şeker lazım. Ne tesadüfse onları da hiçbir şekilde bulamıyoruz. Böyle şunları alacağım ben. Bunlar elimize kalsın. üç tane soğukluk barını düşürdük ve daha sonra hiçbir şey olmadı. Abi bunlar bir de çok küçükler yani. Bunlar bana yemek de vermez. Benim bir domuz falan bulmam lazım. Bunlar nerelerde ya? Hiçbir şey yok abi. Yılbaşı diye herkes tatile çıkmış galiba. Şu hale bakın. Yaratık bile yok oyunda. Aa tavşan. Bakın bunlar güzel yemek verebilir bize. Abicim gel bakayım buraya. Hop Aha tamam, bir şeyi bayılttık, bir dakika. Bir ses duydum. Umarım tavşan eti vardır. Bakalım. Tavşan eti galiba yok ama şöyle bir şey yapacağım. Artık buradaki tavşan eti var. Güzel. Sonunda bir yemek yiyebiliyoruz ya. Çok rahatladım. Gerçekten kar golem olarak yaşamak bir hayli sıkıntılıymış ve çok yalnız hissettiriyormuş insana. Baksanız abi, tek başıma dakikalardır koşuyor gibi bir şey mi ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi normal bu karlı biyomu geçtiğimizde neler oluyor ben onu çok merak ediyorum. Birazcık daha yürüdüğümüzde artık muhtemeldir ki karlı alandan çıkabiliriz diye düşünüyorum. Aynen, yavaş yavaş da galiba karlar bitti ama altımızda kar olduğu için çok da bir sıkıntı yaşamayacağız gibi gözüküyor şu anlık. Şimdi şöyle oyma bal kabağını ben bir dakika tekrar burada takmak istiyorum bir. Böyle hemen oyma bal kabağını takalım. Aynen, doğru tahmin etmişiz. Sadece buzda öyle bir animasyon oluyor arkadaşlar. Onun harici başka hiçbir şey yok ve aha bir dakika dur, bal kabağını çıkart. Avımıza yavaş yavaş yaklaşmalıyız şu an. Nerede avımız bizim? Aa köylü. Aa köy buldum. Vallahi çok iyi oldu bu benim için. Bir dakika. Tamamdır, güzel. Köyde sağlamından bir artık yemek falan olayını çözebilirsem gerçekten benim için çok rahatlatıcı ve çok iyi olacak. Böyle abi gene her yerden kartop falan çıkıyor. Ben bunları istemiyorum. Bana yemek verin, yemek. Benim yemeğe ihtiyacım var. Aç abi kapıyı. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Buraya girelim. Burada da aa sandık varmış. Güzel. Buradan hop abi topla topla topla. Tamam güzel ya. En azından artık arkadaşlar bir yemek sorunumuz yok. Tabi bir kardan adam niye ekmek yer ya da ne bileyim niye patates yer? Bunu ben de bir düşünmedim değil ama işte acıkınca yiyormuş insan. Şunu hatta atıp acaba balkabayla mı geçsek? Neyse ya, gerek yok. Böyle kalalım biz en iyisi. Şuradaki eve bir girişmek istiyorum ve bu evde de bir tane sandık falan bulabilirsek çok iyi olur aslında bizim için de. Bu evde hiçbir şey yok abi. Peki bu köylü dayıda ne var? Köylü dayıda hiçbir şey yok. Adam trip atıyor bize resmen. Hop buraya çıktık ve abi merhaba, nasılsın? İyisindir umarım. Neyse ben eteyim senin yerine. Peki abi ben kardan adam haline lava girersem ne olur? Böyle bir atlayalım lava. Ee ne olacak şimdi? Ben gerçekten ölüyor muyum? Nasıl kardan adam abi? Bir dakika, gerçekten kardan adam olarak ölüyorum galiba, bakayım. Sadece beni lavda coslatıyor arkadaşlar. Başka ekstra hiçbir şey yok. Onun haricinde gerçekten arkadaşlar kardan adamlar çok yalnız.